Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur, Truck Simulator'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümü izlemek için üste çıkan i butonuna basabilirsiniz. De, bir önceki bölümde ne yapmıştık? Yeni bir Volvo almıştık kendimize. Çok güzel, böyle yedi yüz elli beygirlik, aşırı güçlü Volvo F H'ımızı almıştık. Ee, şimdi hemen bir iş yapalım. Tırı denedim ben. Tır aşırı hızlı. Gerçekten çok güzel. İbreyi fullleyebiliyoruz yani. Buradan kısa bir yol alalım yine. iki yüz seksen kilometre diyor. Buradan iş al diyelim. Bugün arkadaşlar bir tane daha tır alacağım. Ve bir tane daha işçi alacağım. Toplamda üç işçi ve bir üç tane de tır, üç tane de tır olacak. Dilim sürçtü. Bura onayla diyelim. Geç buraları. Geç geç geç. Şimdi marşı verelim. Arkadaşlar dediğim gibi tır bayağı hızlı. Uçuyor yani. Şöyle yavaş. Şu vitesi D, R'ye takması o kadar zor ki anlatamam yani. Hop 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 hop. Gel abi, tak tak. Yanaş abi, yanaş. Az daha gel. Sağlı gel, sollu gel. Hop. Tamamdır, bunu taktık. Hemen ayakları kaldırsın. İçeri geçelim.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturulduysa hemen gidebiliriz. Ee, vites geçişlerini tam olarak şey beğenmedim. Mesela e, gördüğünüz gibi devri fullüyor. Vitesi atı, atıyor. Arada ufak bir e, zaman geçiyor. Öyle devam ediyor. Yani orada bir gecikme yaşanıyor. O, o yüzden yani o yönünü sevmedim sadece şanzıman bakımından. Onun dışında diğer olarak tır çok güzel. İçinde navigasyon yok. iki bin on e, bir kasa bir Volvo bu. O yüzden normal karşılıyorum. Yani iki bin on iki kasa olsaydı illaki olurdu ama bu bir önceki nesil olduğu için yok bunda. Ee, ne diyordum? Evet, dediğim gibi bir tır daha alacağım bugün. Bir işçi daha alacağım. Ve toplamda üç işçi ve üç tırla, e, mükemmel paralar kazanacağız ve daha da çok tır alacağız. Şirketimizi büyüteceğiz. Farklı yerlerde de filolar açacağız. Çarpmayalım. Baya böyle ilerleyeceğiz yani ciddi ciddi. İleriki zamanlarda multiplayer oynamayı da düşünüyorum. Şu anlık levelim yetmediği için birazcık level kasacağım. Ee, o, oyundan sonra da multiplayer'lara da gireceğiz. Orada da bakacağız bakalım böyle, e, oyuncular nasıl nasıl oynuyorlar falan diye. Duyumlarıma göre pek insani şekilde oynamıyorlarmış. Yani arkadaşımdan arkadaşım oynuyor. Ben, e, ondan duydum. O yüzden <laughs> yani pek düzgün oynamıyorlarmış. Karşımıza neler çıkacak ben de bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tır yüz on falan, yani öbür tır seksene zor çıkıyordu. Bizim, e, emektar Fa-, e, B M C Fatih. Buna gördüğünüz gibi yüz on falan çok rahat yani. Hatta düz yolda yüz yirmiyi bile geçiyor. O yüzden dediğim gibi tır bayağı hızlı ve teslimatları da bayağı hızlı bir şekilde bitiririz.
O yüzden bayağı hoş yani. Şöyle Range Rover'ımızı bir sollayalım. Dostum sen yalnız ne iş? Senin beni geçmen lazım normalde yani. Biraz kurallara uymayın ya. Basın gidin, ne olacak sanki? Bunu oyunlarda yapın <laughs> sadece, gerçekte yapmayın. Oradan da bir ufak kamu spotu geçelim. Ben niye sol sinyal yaktım ki? Neyse sağa döneceğiz. Yine bir mükemmel bir kavşak var. Yalnız ne zaman büyük alsam yani şehir fark etmeksizin yollar hep aynı. Niye öyle bir bilmiyorum. Yapımdan dolayı büyük ihtimal harita tasarlanması falan. Yani biraz daha detaylı olabilirmiş. Daha da güzel olurmuş yani. Bir miktar daha detaylı olsaymış. Çarpmasak da iyi olur yani. Bayağı hızlı yani. Şu an iki yüz seksen iki yüz doksan kilometremiz vardı. Kalan şu an yüz yetmiş altı gördüğünüz gibi. Dehşet hızlı bir şekilde tamamlarız biz bu gidişle. Şöyle bir sağ şeritten gidelim yine. Tabelalarda büyük ihtimal bir şey yazmıyor yine. Bakalım. Ne yazıyor? Van diyor. Van'a gidiyormuşuz. Vallahi hiç bakmadım öyle nereye gittiğimize falan da bir sa-, bir sonraki yükte, e, bakalım nereye şey yapacakmışız. Gidecekmişiz. Şu an yüz on yedi, yüz on sekiz, vallahi yüz on dokuz, yüz yirmi. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı akıyoruz yani. Yağmur yağmaz umarım. Cidden sıkıntı ya. Hop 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 hop. Aman diyeyim. Aman aman aman. Lan lan lan. Hop, ne yapıyoruz ya? Böyle bir oynama stili yok. <laughs> Müthiş. Allah'tan yüke hasar gelmiyor da ondan para kırpmıyorlar. Ya şey kesmiyorlar. Kırpmıyorlar ne ya? O iyi yani. Şöyle camı açalım ya. Biraz hava gelsin. Bir kademe daha indirelim. Güzel. Gördüğünüz gibi yüz yirmi iki, yüz yirmi üç. Akıyor tır ya. Ne dersin ki yani? Şöyle. Sorma kardeş. Yanlışlıkla oldu. Virajı alamadım. <laughs> yüz yirmi ile gidersen tabii viraj alamazsın. Yine bir kavşağımız var. Buradan geçelim hemen. Hop fren. Şöyle bir kademede retarder çekelim. Dur az hızlanalım. Heh. Hop. Hadi niye böyle bir şey oldu? O kadar içten alırsan çarparsın tabii. Gayet normal.
O bu tır niye dönmüyor ya? Bunun kornası nasılmış bakalım. Öbürü kadar uzun ve dandik mi? Evet, uzun ama e, tiz bir sesi yok. Gayet böyle hani tır kornası gibi güzel bir sesi var. Gerçekten hani böyle bir tır kornası hissini veriyor. Güzel. Neyse biz basalım ya orta şeritten. Zaten az bir yolumuz kaldı. Şöyle dümdüz. Vay, orada bir kaza olmuş. Geçmiş olsun. O bir köprüden geçiyoruz ha. İlk defa geçiyoruz şu anda. Bir köprüden yani son üç bölümdür ilk defa bir köprüden geçiyorum. Bu dördüncü bölüm. Köprü güzel. Sevdim. Atmosferi iyi. Şöyle bana bir solacak yer açarsanız hani çok sevinirim. Öyle de çarpmazsın ya. Aşırı fail bir test. Abi Mercedes Unimog ya. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Unimog mu Unimog mu? Nasılsa ama o, yani öyle çarpılmaz yani. Hayır, işin ilginci ona hiçbir şey olmuyor. Ben yerimde otuz tak, otuz kere döndüm yani. üç yüz altmış attım resmen. Biraz mantıksız olmuş ama hadi neyse. <laughs> Hadi neyse, hadi o da bizden olsun falan.
Sağdan çıkın.
Dur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Şimdi şuradan devam edelim. Şöyle şu arka, arabanın arkasından ticarinin. Hop. Bu tır dönmüyor mu? Ne oluyor? Ben anlamadım ki ya. Geç abi, geç geç geç. O kırmızı ışığa yakalanmak istemiyorum. Anlamadım ya, öyle tır dönmüyor yani, sanki dönmüyor gibi. Yani kırkla giderken bu kadar zor dönmemesi lazım yani.
Sola dönün.
Şöyle yapalım. Varış noktamıza geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Hop. Acelem var, geç. Para kesmediler. Evet, mükemmel reklam yine.
Reklam işine çözüm bulmamız lazım. Her neyse, burada iki kat bonus diyor arkadaşlar. Bu iki kat bonusu ben bir alayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam izledim ve toplamda e, kazancımız yedi bin iki yüz oldu. seksen beş litre mazot tüketmişiz. iki yüz seksen kilometre yol gelmişiz. yedi dakikada zaman harcamışız. Şöyle hemen ana sayfamıza gelelim. Dördüncü seviye oldum. Tebrikler. Evet, teşekkür ederim dördüncü seviye yaptığınız için. Hatta ben kendime teşekkür ediyorum. Ee, burada bir yük yok. Her neyse. Biz bir garaj diyelim. Truck Simulator Ultimate. Şimdi hemen Avrupa Showroom. Şimdi burada bir man alabiliriz. Bu güzel man alabiliriz. Ee, Renault alamıyoruz şimdilik. Evet, bunlara şimdilik seviye yetmiyor. Burada Iveco var. Scania var. Scania, ona paramız yetmiyor. Biz arkadaşlar en iyisi man alalım. beş yüz beygir tertemiz. doksan altı bine. Satın al diyelim. Aracım transfer işlemi başladı. Ofise gönderiliyor. Teşekkürler. Hemen şirketim diyelim. Ve bir tane daha böyle temizinden bir güzel şoför alalım. Deneyimli bir şoför. Evet, açılırsa eğer. Açıldı. Şuraya tıklayalım hemen. Çalışan ara diyelim. Şoför yüzde on daha hızlı. iki yıl deneyim diyor. Hmm. Bunu nasıl yapsak ki? Ee, başka şoför var mı? Şimdilik başka şoför yok. Bu şoförü almamız lazım. O zaman şimdi yani paramız yetmiyor. Ee, bir hemen e, reklam izleyip geleyim ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on bir K paramız var. Ee, bir çark çevirdim hemen. Hemen Seyfi arkadaşı işe alalım. Aldım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çalışan ofise gidiyormuş. <laughs> Yürü git falan diyormuşum. Ee, şimdi bir tane kendimize sekreter almamız lazım. Şimdi bizde e, hangi işçiler var tam olarak? Çalışanlarımı göremiyor muyum ya? Ha, çalışanlar diyelim. Şimdi sekreterimiz var bir tane. İki tane de şey, üç tane de şoförümüz var. Ee, nasıl yapsak? Tam olarak. Burada da yakışıklı tırlarımız var. Şu an şey iş, işte olduğu için B M C o gözükmüyor ama burada filomuzda şu an M A N ve Volvo'muz çok efsane bir şekilde duruyorlar. Şimdi buraya bir tane hemen e, ofis masası yerleştirelim.
Buraya bir tane lobi koltuğu alalım. Alabiliyorsak da bir tane çalışan alalım. Ee, anlık olarak bir çalışan alamıyoruz. En azından, e, bir şeyler dizdim. Bir sonraki bölümde de daha iyi yaparız. Hemen şöyle garaja gelelim. Garaj değil pardon, işlere gelelim. Şöyle işçileri hemen bir yola gönderelim. Şimdi burada dört bin sekiz yüzlük var. İşi al diyelim. Burada Cem'i gönderelim işe. Ondan sonra dört bin üç yüz var. Bir işe al diyelim. Bununla Seyfi gönderelim. Şu an üç şoförümüz de işte. Ee, şu anlık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.